Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mavi İnek ve bugün e, bir tane size kaplıca yaptım ama açık kaplıca havuzunda e, patlatacağım burayı. İşte öyle. E, yaptım, o kadar uğraştım ya, uğraştım da emeğe saygı değil, emeği bozuyorum arkadaşlar. Ben yaptım ama kendi emeğimi bozuyorum yani. Burası şeyde keyif yeri. Oh, ayakkabıları giymeyi çıkart bir şey diyor. Keyif yeri, oh mis. Tamam. Bakın burada ateş yanıyor. Bu hiç sönmedi artık. Burayı da e, öylesine yaptım zaten. Buradan girip ah, bunu niye koydum? Neyse şimdi yukarı çıkayım. Şimdi e, ben T N T'leri döşemiştim önceden arkadaşlar. E, bakayım. Ah, bakın buradan. Buradan döşediğim. Şurada hav su, su yapmıştım önceden işte. Burayı T N T'leri döşedim. Şimdi e, buradan bir şey yapmam lazım. Buradan biz içinde olursak ne olacak bakalım. Çok merak ediyorum. Şuradan tamam. Ha, şunu neyse gel. Dur. Sen gelme, sen gel. Sen de gel. Gel lan, nereye kaçıyorsun? Gel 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 gel. Ya. Tamam. Yeter bu kadar arkadaşlar. Şimdi emeğimi patlatıyorum. Ege, hazır mısın? Yanımda Ege. Her zaman. Aa, patlıyor. Hemen yanlışlıkla koydum. Ya, aa, patladı arkadaşlar. Patladı. Görüyorsunuz, patladı. Allahu. Bakalım ha, e, havuzda şeyin şeyin olacak. Çok kastı lan, bu ne? Zaten kasıyordu. Daha çok kastı. Bu yüzden of, uzaklaşalım arkadaşlar buradan. Üf, o neydi ya? Lan kendi gidiyor. Heh. Oo, lav diye bir şey kalmamış orada artık. Su hepsini, aa, yok kalmış. Patlatamamış yani. Güzel. Ben, biz patlatalım. O obsidyen oluşuyor. Oha. Oha. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ben e, emeğimi patlattım yani, hamam kaplıca yaptım, hamamı patlattım işte. Aşağıda like butonu var, oradan abone olabilirsiniz. Abone olmayı
Unutmayın.
Ve görüşmek üzere. Hoşça